yani e, tekrar Tanrı'ya kazandırmaya, onun gerçekten pişman olduysa, gerçekten günahını itiraf ediyorsa, mazeretsiz bir şekilde yaptım ama demiyorsa, ben işte o zaman e, o insanı tekrar bir daha kucaklamaya hazırım. Her kim olursa olsun. Ben insan, ben kendim olarak bunu söylüyorum. Ne yapmış da olursa olsun, onu da söylüyorum. O yüzden de insanız ya. Her şey yapabiliriz, her şey de başımıza gelebilir. Hiç de böyle kendi kendimize de övünmeyelim yani. Ben her şeyi yaparım ama bunu da yapmam falan. Boş işlerdir bunlar, boş sözlerdir bunlar. Hiç de belli olmaz çünkü o yüzden. Bu sebepten dolayı burada da bu ne diyor? İşte diyor ki böylece diyor Mesih'in yasasını. Ne demek yani Mesih'in yasası? Yani Mesih'in isteğini yerine getirirsiniz diyor. Hani orada diyor ya İsa Mesih de diyor ya bize. Yani diyor kardeşini sev, işte onu koru, onu kolla, onu bir yanlış bir yola gidiyorsa onu uyar diyor yani. Ha bak işte. Yani beni memnun etmeyebilirsin. Falanca arkadaş da memnun etmeyebilirsin ama İsa'yı memnun edersin. Yani Tanrı'yı memnun edersin. Gördünüz mü? E, o zaman eğer sen de diyorsan ki bana ben eğer işte şey için, Tanrı için ondan sonra Tanrı'ya iman etmişim. Benim için insanların ne düşündüğü değil, benim Tanrı'nın benim için ne düşündüğü önemli diyorsan, hani öyle bir ayet var ya, hani o ayete göre yaşıyorum diyorsan, o zaman insanları memnun etmeye çalışma ya. Bırak insanlar seninle ilgili ne söylüyorlarsa söylesinler. Ne yapacaksın sen insanları? Sen Mesih'e iman, yani iman ettin. O yüzden de onu memnun etmeye çalış. Yani onun yasasını yerine getir. Devam edelim üçüncü ayette. Diyor ki kişi bir hiçken kendini bir şey sanıyorsa kendini aldatmış olur. Evet. E, herkes kendi yaptıklarını denetlesin. O zaman başkasının yaptıklarıyla değil, yalnız kendi yaptıklarıyla övünebilir. Gördünüz mü bak? Ne güzel. Şimdi bir arkadaş bu konuda bir vaaz yapmış. Daha doğrusu vaaz demeyeyim ben buna. Günah itirafı yapmış. Diyor ki bana da birisi gönderdi bunu. Ben diyor bugüne kadar diyor insanlara diyor kutsal kitabı diyor öğretiyordum. Ya da öğrettiğimi sanıyordum diyor. Aslında hiçbir şey bilmiyormuşum. Aslında diyor ben hiçbir şey de öğretemiyormuşum. Aslında ben diyor hiç de söylediğim gibi bir adam değilmişim. O yüzden de diyor her birinizden özür dilerim diyor. Böyle bir e, ses kaydı yapmış ve bu ses kaydını da her yere göndermiş. Bir tane vatandaş da bana gönderdi bu ses kaydını. Ben dinledim ama üzüldüm. Bir yandan üzüldüm, bir yandan sevindim. Şimdi ben üzüntü olduğum yeri size söyleyeyim. Sevindiğim yönü size söyleyeyim. Sevindiğim yönü, yönü şu ki bu arkadaş alçak gönüllülükle kendini kabul etmiş. Buna sevindim. Üzüldüğüm yönü ise, yönün yanı ise şuydu. Yani e, bu ses kaydını dinleyip dalga geçenler, ondan sonra onu onu yani onun üzerine daha fazla yüklen, yüklenecek olanlar ya da hakaret edecek olanlar, Ya da onunla ilgili daha fazla dedikodu yapacak olanlar gözümün önüne geldiği için de üzüldüm. Çünkü insan o kadar acımasız bir canlı ki, yaratık ki, yani varlık. İnanın birisinin ben hatalıyım demesini bekliyor ya. Demeye görsün. Bir dese var ya, anam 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 anam. Onu var ya ömür boyu söyleyecek onun yüzüne artık. Sen zaten hatalıyım dememiş miydin? İşte bu sebepten dolayı da ben bundan da üzüldüm. Yani doğruyu söylemek gerekirse. Ama diyorum ya arkadaşlar, yani insan da insan. İşte bu yüzden Tanrı altıncı bölümde dedi. Yaratılışın altıncı bölümünde insanı yarattığıma pişman oldum. Evet, devam edelim. Burada diyor ki herkes kendine düşen yükü taşımalı. Tanrı sözünde eğitilen kendisini eğitenle bütün nimetleri paylaşsın. Dikkat edin, burası çok önemli. Bakın ne diyor. Tanrı sözünde eğitilen kendini eğitenle bütün nimetleri paylaşsın. Burada bazı arkadaşlar diyorlar ki efendim işte ee, Tanrı'nın ayeti var. Karşılıksız aldınız, karşılıksız verin diyor. İşte e, Tanrı, adam Tanrı'nın sözünü öğretsin ama gitsin bir yerde de çalışsın. Bir iş yeri, iş bulsun kendine, çalışsın. Ondan sonra da kendi parasıyla da yaşasın. Ya arkadaş, biz karşılıksız aldık, karşılıksız veriyoruz. Burası doğru. Ben kendi adıma konuşuyorum. Hiç kimseye bu konuda imada bile bulunmam. Bulunmuyorum da zaten. İşte sırf bu sebeplerden dolayı. O yüzden de bana insanlar eğer istiyorlarsa bir şey gönderiyorlar, istiyorlarsa göndermiyorlar. Ben ne gönderene niye gönderdin derim, ne göndermeyene niye göndermiyorsun derim. Ne de kalkıp da bu ayetleri onun gözünün içine sokarım. Hiç böyle şeyler yapmam.